Başlasın. Evimi gerçekten çok güzel yerleştirdim. Çalışma masam da böyle zaten. Çok güzel.
Bu ne lan?
Bana ne?
Yağmur yağıyor, gel şuraya.
Şimdi kıyafetimi değiştirsem yok, gerek yok.
Evinin çadırının üstü. O ne ya?
Ben biraz televizyon izleyeyim.
İğrenç. Buraya niye gelmiyordu, oraya geliyor?
Bir saat sonra. Televizyonu kapatayım. Hemen yatayım. Akşam oldu zaten. Ay çok karanlık be.
Zevk, Eflin gidiyor.
Tamam.
Bunu evde bıraktık ama. Ne olsun, toplaymış. Mutfakta bir şey yok ya.
Yatayım. Part 2.